Peki, içinde kiracı olan bir yer alırken kiracı hemen çıkacak deniyor mesela. Buna güvenebilir miyiz?
Kaynağa göre eğer elimizde yazılı ve usule uygun, yani mesela noter onaylı veya belirli şartları taşıyan el yazısıyla hazırlanmış bir tahliye taahhüdü yoksa bu söze pek güvenmemek gerekiyor. Çünkü kiracının yasal hakları oldukça güçlü ve tahliye süreci bazen uzun, masraflı olabiliyor. Söz uçar, yazı kalır durumu yani.
Anlaşıldı. Arazi yatırımı düşünenler için de bir klasik var. Yakında imara açılacak vaadi.
Ah evet, o da klasiklerden. Burada da cevap net. Resmi imar planlarını belediyenin web sitesinden veya ilgili birimlerinden kendiniz kontrol etmeden asla inanmayın. Yıllardır yakında açılacak denilen ama hala tarla vasfında kalan o kadar çok yer var ki dikkatli olmak lazım.
Son olarak devre mülklerdeki ömür boyu tapulu iddiası nedir? Bu doğru mu?
Bu genelde yanıltıcı bir ifade. Aslında bu çoğu zaman mülkiyet tapusu değil, ömür boyu kullanım hakkı, yani teknik adıyla intifa hakkıdır. Kaynak da belirtiyor ki bu hak genellikle kişiye özeldir. Yani devredilemez ve miras bırakılamaz. Dolayısıyla bu bir mülkiyet değil, sadece sınırlı bir kullanım hakkı aslında. Ona göre değerlendirmek gerek. Gördüğünüz gibi yani kulağa hoş gelen pek çok iddia aslında ek bir araştırma, bir belge kontrolü gerektiriyor. İmar durumu, metrekare hesabı, iskan belgesi, özellikle o yapı kullanma izin belgesi, deprem yönetmeliğine uygunluk tarihi, tapudaki şerhler, kiracının durumu.